Arkası yarın.
Taşralı Hemşire 8. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Radyoya uyarlayan Mehmet Mert. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Ünlü bir mimar olan Turgut Şahin, ihaleye katılmak için İstanbul'a giderken Mudurnu yolunda bir kaza geçirir. Kaza sırasında oradan geçmekte olan hemşire Seda ile doktor babası tarafından kurtarılarak evlerine götürülür. Bacağında derince bir kesik olan Turgut'a ilk müdahaleyi yaparlar. Kaza yerinde inceleme yapan jandarma ise olayın basit bir trafik kazası değil, bir suikast olduğunu öğrenir. Fakat kazayı geçiren Turgut Bey, ihaleye katılabilmek için bir an önce İstanbul'a gitmeyi düşünmektedir. Doktor bu şekilde bir seyahatin çok riskli olacağını ısrarla söylemesi üzerine Seda hemşireyi ücreti mukabili yanına alarak İstanbul'a gider. Turgut Bey oldukça huysuz ve geçimsiz biri olması Seda hemşireyi oldukça tedirgin etmektedir. Bu arada İstanbul'un tarihi yerlerini gezip kaldığı otele döndüğü sırada aynı otelde kalan Samuel'le tanışır.
Turgut Bey'in sağlık durumu nasıl?
Gayet iyi.
Sağ ayağı biraz topallıyor. Kaza geçirdi.
Önemli bir şey yok.
<laughs> Olmasa sizi neden yanında taşısın? Gece gündüz yanındasınız.
Evet, sağlığıyla ilgilenmek benim görevim.
Hemşireler insanlar hastalanınca yanlarında olurlar. Kimsenin bilmediği şeyleri bilirler. Bütün olup bitenlerden de haberleri olur, öyle değil mi?
Devamlı yanında olunca tabii. Yani bir bakıma bizlere güvenmek, itimat etmek zorunda kalırlar.
<laughs> İstanbul'u nasıl buldunuz?
Muhteşem bir şehir ama zenginlere göre. Parası olmayan bu güzelliklerden, nimetlerden istifade edemez.
Aslında parası olmayan için hiçbir yer güzel değildir. Bu şehirde yaşamak istersin.
<laughs> Kim istemez ki? Ama böyle bir şeyi hayal bile etmemiz mümkün değil. Ben Erzurum'da çalışıyorum. Babam ve kardeşlerim ise bir köyde oturuyor.
Size bu şehirden bir ev alayım.
Anlayamadım.
Ne dediğimi duydun be kuzum.
Yani Bana İstanbul'dan ev mi almak istiyorsunuz?
Evet, isterseniz ailenizi de getirebilirsiniz. Hep birlikte yaşarsınız. Kardeşleriniz de herhalde bu şehirde yaşamaya can atar.
Bir ev ha? <laughs> İstanbul'da bir ev herhalde 100.000 liradan aşağı değildir.
Benim için bunların hiçbir önemi yok. Teklifime ne diyorsun?
Durup dururken yapmıyorsunuz bu teklifi herhalde. Mutlaka bunun karşılığında bir şey istersiniz. Yanılıyor muyum yoksa?
<laughs> Sen akıllı bir kızsın. İlk gördüğümde bunu anlamıştım. Bunun karşılığında bana bir iyilikte bulunacaksın. Senin için hiç de zor olmayan bir şey.
Benden yapmamı istediğiniz iyilik nedir?
Turgut Bey'in çizdiği gökdelenin projesinin fotokopisiyle fiyatı.
Ne?
Bunu bana söylediğinden hiç kimsenin haberi olmayacak.
Durun! Hemen durun! Durun dedim!
Delirdin mi sen be kuzum? Ne oldu?
Size hemen durun diyorum, yoksa kapıyı açar kendimi aşağı atarım.
Tamam. Kızma be kuzum. Sana teklif ettiğim nihayet bir işti.
Bay Samuel, siz yalnız aşağılık biri değil, aynı zamanda da iğrenç bir insansınız. İstediğiniz bilgiden haberim olsa bile ki yok, bunun için bana değil ev, köşk bile hediye etseniz söylemem. Hoşça kalın.
<laughs> Aptal kız.
Saat 8'e geliyor. Hemen bir taksiye bineyim. Geldim işte. <laughs>
Saatin kaç olduğundan haberiniz var mı hemşire hanım?
Çok özür dilerim. 8'i 5 geçiyor.
Size 8'den önce burada olmanızı söylememiş miydim?
Haklısınız ama Turgut Bey...
Benim en büyük prensibim dakikliktir. Randevularıma daima sadığımdır. Benimle çalışan insanlardan öyle olmalarını beklerim.
Özür dilerim, bir daha olmayacak.
Bu saate kadar neredeydiniz anlatın bakalım.
<laughs> Siz gitmeme izin verince ben de şehri gezmek istedim. Neden geç kaldığımı da açıklayayım.
Açıklanacak bir şey yok. Yanımda biraz daha çalıştıktan sonra zamana, verilen randevulara ne kadar önem verdiğimi öğreneceksiniz.
Aslında ben de çok dakik bir insanımdır ama...
Dünyada en nefret ettiğim kelime amadır. Benimle çalıştığınız sürece bu kelimeyi kullanmayın bir daha. Ama taksi bulamadım, ama otobüs gecikti, ama trafik tıkandı. İnsanların kendilerini mazur göstermek için uydurdukları bu amalardan bıktım usandım artık.
Beyefendi, siz insanlara hiç fırsat tanımaz mısınız?
Ne fırsatı, ne demek istiyorsunuz?
Siz sevmeseniz de amaların insan hayatında her zaman yeri vardır. Çünkü rastlantıların ve olacakların önüne geçilemez. Sizin gibi bir insan için dakik olmak kolay tabii.
Nedenmiş o?
Çünkü araba ya da otobüs beklemek gibi bir derdiniz yok. Şoförünüz her dakika kapıda bekliyor. Herhalde ev işlerinizi, yemeğinizi yapan kişiler de vardır.
Benim gibi insanlarsa her zaman geç kalabilecek bir otobüsü beklerler. Yağmurlu havalarda taksi bulabilmek için çırpınırlar. Herkes sizin gibi yetenekli olmayabilir ama onları yeteneksiz yapan kendi davranışları değil, hayatın zorluklarıdır.
Özür dilerim. Haklısınız. Nedense bu dünyada sadece kendimin ve kendim gibilerin yaşadığını düşünüyorum hep.
İşte sizi yanıltan ve sinirli yapan da bu düşünceniz Turgut Bey. Bu dünyanın tek sahibi sizler değilsiniz. Sokakları, suyu, soluduğunuz havayı diğerleriyle de paylaşmayı akıl etmeniz gerekiyor. Yoksulların da sizin gibi dakik olmalarını ve aynı şekilde davranmalarını bekleyemezsiniz.
Bu kadar yeter. Özür dilemiştim. Pekala, fırsat dediniz. İşte veriyorum. Neden geç kaldığınızı anlatın bakalım.
Rakiplerinizden biri yüzünden. Yani Samuel diye biri yüzünden geç kaldım.
Samuel mi? O kurnaz Yahudi ile nerede karşılaştınız? Vay alçak herif. Demek sana bunu teklif etti ha?
Evet ama öyle söyleyince kanım beynime sıçradı sandım.
Peki evi kabul etmeyi hiç düşünmediniz mi?
Anlayamadım. Siz alay mı ediyorsunuz benimle?
Hayır, niye alay edeyim? Nihayetinde bana karşı sadık davranmanız için bir sebep yok.
Demek öyle düşünüyorsunuz. Ama bana göre dürüst davranmam için birçok sebep var. Birincisi sizin emrinizde çalışıyorum. Emeğimin karşılığında da sizden bir ücret alıyorum. İkincisi de belki sizin için bir önemi olmayabilir ama babam hayatı boyunca bana hiç kimseye ihanet etmemeyi öğretti. Sizin dünyanızda belki pek yoktur ama bizim dünyamızda dürüstlük denen bir olgu, bir erdem vardır Turgut Bey.
Beni bağışlayın. Size teklif edilen az şey değilmiş. Bir an için öyle bir teklifin etkisinde kalabileceğinizi düşünmüştüm.
Böyle düşündüğünüze göre işbirliği ettiğiniz kişilerin güvenilir olmaması gerekir.
<laughs> Beni bağışlayın dedim. Bana durmadan özür diletiyorsunuz.
Madem öyle siz de özür dilememek için bir şey söylemeden önce iyice düşünün.
Tamam, tamam. Bir dahaki sefere öyle yaparım. Daha önce anlatmıştım size. Ben çok kötü bir şekilde büyüdüm. Hayatım boyunca da hep ihanetlerle, nankörlüklerle karşılaştım. Şimdi sizden tekrar özür diliyorum. Bu son konuştuklarımdan çok pişmanım. Bunları unutmanızı istirham ediyorum.
Tamam, tamam unuttum. Daha fazla büyütmemize gerek yok.
Bana inanarak söylüyorsunuz değil mi?
Evet, size inanıyorum. Ben de size karşı söylediğim sözlerden dolayı özür dilerim.
Madem barıştık artık hazırlanabiliriz.
Nereye? Hani yemeği burada sizin odanızda yiyecektik?
Siz gittikten sonra bu kararımı değiştirecek bir şey oldu. İstanbul Sosyetesi'nin çok ünlü bir ismi bu akşam evinde vereceği bir yemeğe davet etti beni. Ben de kıramadım.
Kimmiş bu ünlü isim? Adını belki gazetelerden ya da televizyonlardan duymuş olabilirim.
Gülistan Osmanoğlu.
Gülistan Osmanoğlu mu? Aa, hatırladım. Şu sosyetenin ünlü dulu değil mi o? Kocasından fabrikalar falan kalan kadın.
<laughs> Bakıyorum siz de bu tür haberlere meraklısınız.
Hayır hayır, ilgi alanıma girmiyor ama her gün gazetede o kadınla ilgili bir haber gördükçe insanın beynine yerleşiyor. Demek o meşhur dulun evine davetlisiniz.
Davetliyiz.
Davetli miyiz? Yani beni de mi götüreceksiniz?
Evet. İlk defa prensiplerimin dışına çıkarak yanımda çalışan birini de götürüyorum.
<laughs> Bence siz yine de prensiplerinizi bozmasanız daha iyi olur. Ben gelmeyeyim.
Ne diyorsam onu yapın. Bu bir fırsattır. Sizin için de bir değişiklik olmuş olur. Hadi hemen üzerinizdeki şu hemşire kıyafetini çıkartıp bir elbise giyinin de çıkalım.
İyi de üzerime bundan başka giyecek bir şeyim yok ki.
Yok mu? Yani buraya sadece hemşire kıyafetiyle mi geldiniz?
Bavulumda bir tane de bunun yedeği var. <laughs> Sizin beni yemeğe davet edeceğinizi nereden bilebilirdim ki?
<laughs> Hay Allah. Ne yapalım? Siz de böyle gelirsiniz. Beğendiniz mi?
Ev değil saray adeta. Şu salonun büyüklüğüne bakın. En az 100 kişi oturur yemek yer burada.
<laughs> Gülistan Hanım çok zengin bir kadındır. Kocasından kendisine büyük bir miras kaldı.
Aman Allah'ım, konukların hepsini gazetelerde, televizyonda görmüştüm.
Ya.
Şu iri yarı olan sanayici Mazlum Bey değil mi?
Evet, onun yanındakiler de sanayici. Papyonlu olan ünlü turizmci Ferruh Bey. Güneyde 10 tane oteli var.
Evet evet, onu da gazetelerde görmüştüm. Ay, köye dönünce kız kardeşlerime bu gördüklerimi mutlaka anlatacağım. Ay, keşke beni getirmeseydiniz buraya. Üzerimdekilerden utanmaya başladım. Beni böyle getirdiğiniz için Gülistan Hanım size kızmasın sonra.
Ne münasebet canım. Siz benim sağlığım için yanımda bulunuyorsunuz. Ya siz yokken ayağıma bir şey olursa? Ha?
Turgut!
Heh. <laughs>
Ay şekerim, sizi gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsiniz. Geldiğiniz için çok memnun oldum.
Sizi yeniden gördüğüme ben de sevindim Gülistan Hanım. Beni unutmuş olacağınızdan korkuyordum.
Ama siz de unutulmayı hak etmiştiniz. Kaç kere İstanbul'a geldiniz de beni ziyaret etmediniz.
Bağışlayın lütfen. İşimden başımı kaldırıp da sizi aklıma getiremedim. Sizi özel hemşirem Seda Hanım'la tanıştırayım. Telefonda size başımdan geçen kazayı anlatmıştım sanırım.
Ah, evet anlatmıştınız. Demek bu küçük hanım size nezaret ediyor.
Evet efendim.
Şekerim, hemşireniz de bizimle mi yemek yiyecek?
Elbette. Sizin için bir sakıncası yoktur umarım.
Yok canım. Aa, bak şekerim, burada sizi görmek için can atan bir dostunuz var. Sizin geleceğinizi duyunca ısrarla kendisini davet etmemi istedi.
Kimmiş o?
Aa, Hacer Hanım'ı ne çabuk unuttunuz.
O mu?
Hadi gelin yanına gidelim. Hep sizden bahsedip duruyor.
Ne yaptınız da onu kendinize böyle aşık ettiniz? Bunun sırrı nedir kuzum?
İnanın hanımefendi, hiçbir çaba sarf etmedim.
Hacer Hanım sosyetenin en güzel kadınıdır. Erkekler onun peşinden koşarken o sizin peşinizden koşuyor. <laughs> Hacer! Tatlım! Ah!
Turgut şekerim. Çok kızgınım sana.
Neden Hacer?
Hani İstanbul'a gelince beni arayacaktın? Kazadan sonra kaldığın o köy evinde seninle telefonla konuşmamış mıydık?
Evet, haklısın, arayacaktım. Biliyorsun bu hafta benim için çok önemli.
Seni iyi gördüğüme çok sevindim. Neyse, İstanbul'a gelmen gecikip de seni aradığımda kaza geçirdiğini duyunca dünya başıma yıkıldı sandım ayol.
Kaza işte, geliyorum demez.
Ne o? Buraya hemşireni de mi getirdin? Kıyafetine bakılırsa şu kızcağız olmalı. Gel canım, seninle şöyle uzaklaşalım, konuşacağımız şeyler var değil mi? <laughs>
Taşralı Hemşire adlı oyunun 8. bölümünü dinlediniz. 9. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.